Adamın beş kuruş parası yok. E Betüş Hanım'ın geliri de ancak kendilerine yeter. Sadık Bey yeni bir iş bulmazsa benim bu ayki maaşım da kalır hani. Olmaz kız, kanıma girme. Onları bu halde bırakıp başka işe giremem ben. Yakışık almaz, ısrar etme. Hem Ceren'le Cem elimde büyüdü, kendi evladım gibi. Onları bu halde bırakamam. Onlardan ayrılmaya dayanamam. Peki, kapatalım, senin eve fazla yazmasın. Ben sana sonra mesaj atarım. Hadi bay bay.
Oh. Kolay gelsin Firuze.
Sağ olun Sadık Bey.
Oho! Bakıyorum bugün bayağı çalışmışsın.
Çok ütü birikmiş, kanter içinde kaldım ama bitti.
Ha.
Sizin nasıl gitti?
Vallahi bir kimyagerin çalışabileceği her yerde form doldurdum ama krizden dolayı elemanlarını azaltmışlar. Ha. Bana sıra gelene kadar oho önce kendi adamlarını işe alırlar.
Çok üzüldüm.
Ah ben de ben de. Yahu keşke keşke her şeyi sineye çekip işimde kalsaydım be. Firuze, eh, bak hazır çocuklar yokken seninle de konuşalım ha. Gel otur şöyle. Eh, Firuze, e, durumumuz kötü biliyorsun. E, bu nedenle yani bu ayki maaşını ödeyemeyebilirim.
Sorun değil Sadık Bey.
A- ama iş bulamazsam bir dahaki ayki maaşını da ödeyemeyebilirim.
E, sorun değil Sadık Bey. Ben burada canımı dişime takıp bu kadar çalışıyorsam sizi ve çocukları kendi ailem gibi sevdiğim için.
Ha biliyorum biliyorum Firuze.
Ayrıca benim kenarda birikmiş birkaç kuruşum var. İhtiyacınız olursa borç para verebilirim.
Ha ya eksik olma.
Ütü bitti sayılır. Ben gidip yemeğe bakayım. Çocuklar gelmek üzere.
Ey, ha şey e, Firuze istersen ocağı yakıp yakmadığını bir kontrol et ha.
Ha?
Ha yok bir şey yok bir şey. Ohoho kimler gelmiş? Benim güzel yavrularım gelmiş. Gelin bakalım. <laughs> Canlarım benim. Hadi öpün bakayım babanızı. Hmm.
Bize yemek hazırlama Firuze abla.
Okulda abime sandviç ısmarladım. Tokuz.
Ay, çocuklar ben.
Kim geldi acaba bu saatte? E, sen birini bekliyor muydun hayatım? Umur Bey.
Merhaba Betüş.
Hoş geldiniz.
Evde yokum Umur Bey.
Aa, ne kadar ayıp Sadık. Bak güzel karına çiçek, sana da ne getirdim.
Bana parfüm mü getirdiniz Umur Bey?
Niye sana parfüm getireyim ki? Boş bir şişe. Dün kırdığının aynısı, hatırladın mı? Yoksa Betüş anlatmadı mı sana? Bak dün o masaya etrafa döktüğün parfüm var ya, o parfümle bu şişeyi doldurmanı istiyorum. Müşteriler bekliyor. Seni işe alıyorum.
Kocamı işten siz atmadığınıza göre tekrar işe alamazsınız Umur Bey. Sadık isterse işe döner, istemezse de dönmez.
Ne hediyelerinizi ne de sizi evimde görmek istemiyorum Umur Bey.
Ah, ne kadar şakacısın. Unuttun mu? Burası benim evim. Yani sen benim hem çalışanım hem de kiracımsın.
Demek evimden çıkın diyorsunuz ha? Lütfen bize birkaç gün izin verin. Bir ev bulur bulmaz hemen taşınacağız Umur Bey.
Yok canım, henüz o kadar acımasız değilim. İşe dönmeyi kabul edersen bu evde huzur içinde kalmaya da devam edebilirsin.
Betüş, Umur Bey'in sana getirdiği çiçeği iade eder misin lütfen?
Almadım ki zaten tatlım.
<laughs> Harikasın hayatım. O zaman lütfen kendisine söyle hemen bu evi terk etsin.
Umur Bey.
Bak görüyor musun? Hiç umurunda değiliz. Eve geldiğimizden beri bir kere bile odamıza uğramadı.
Haklısın. Babamız kardeşimizin olacağını öğrenince bizi unuttu.
Bence evden gidelim.
Nereye?
Bilmiyorum. Mesela Tuğçe'lere falan gidebiliriz.
Abi saçmalama.
O zaman okulun bahçesinde yatarız.
Allah Allah. Buldum. Firuze ablalara giderim. Hem onun üç tane çocuğu var. Biz onlara abilik ablalık yaparız. O da karşılığında bize yemek pişirir.
Haklısın. Onların durumu da kötü. Büyüyünce çalışır, biz de onlara bakarız.
Anlaştık ama babamla bir kere daha konuşalım.
Niye konuşacağız?
Hani ben kendime oda istiyorum ya. Onu soralım. Eğer kabul etmezse anlarız ki küçük kardeşimize yapacaklar o odayı.
Haklısın. Aferin, hadi gel.
Bana nasıl davrandığının farkındasın değil mi?
Eh, yalnız bu sefer bana daha çaresizmiş gibi geldi. Yani sanki böyle yaptığına pişman olmuş da gururuna yedirip özür dileyemiyormuş gibi.
Hayır, hayır. Bir kere benim kalbim kırıldı, tamam mı? Benim bir gururum var. Gitmeyeceğim, o işe gitmeyeceğim. Ne yapıp ne edip en kısa zamanda ucuz küçük bir ev bulacağız ve hemen buradan taşınacağız.
Tamam hayatım, ben senin arkandayım.
Aa çocuklar merhaba.
Seninle bir şey konuşacağız baba.
E, tabii yavrum, konuşalım.
Ama yalnız eskisi gibi.
Sadece baba ve çocuklar.
Ah, ay şimdi hatırladım. Benimkilerde bir işim vardı. Ben onu halledeyim gelirim.
Çocuklar, Betüş'e ne kadar kötü davrandığınızın farkında mısınız siz?
Peki baba, sen onunla evlendiğinden beri bizimle ne kadar az ilgilendiğinin farkında mısın?
Bir de bu yetmezmiş gibi bize kardeş yaptınız.
Of! Ne yapsam da ailemi eskisi gibi mutlu etsem? Aa, acaba şimdi şurada iki çanta dolusu para olsa daha mı mutlu olurduk? Of! Olur mu hiç ya? Acaba şu Umur Bey'i bir ineğe dönüştürsem sinirim geçer mi?
Çocuklar neden anlamıyorsunuz? Bakın bütün bu olanların ne Betüş'le ne de doğacak olan çocuğumuzla hiçbir ilgisi yok.
Ispatla o zaman.
Kızım yani ne yapacağımı söyleyin de ispatlayayım.
Ceren ayrı oda istiyor.
Artık genç kız oluyorum. Abimle aynı odada kalamam.
Ben de Tuğçe geldiğinde onunla baş başa oturmak istiyorum.
Tamam çocuklar, çok haklısınız. Yani ben de ayrı ayrı odalarınız olmasını çok isterdim ama...
Ama ne?
Ama...
Ama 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 söyle baba ne?
Hayır, bunu şu anda size söyleyemem çocuklar.
Peki söyleme, anladık.
Bir gün bize bunları yaptığın için çok pişman olacaksın.
Çok.
Şu anda ne kadar üzgün olduğumun farkında değil misiniz çocuklar?
Belli oluyor.
Belli oluyor.
Söyleyemem. Söyleyemem.
Sadık.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.